Selamlar, bugün her yönüyle ekstrakorporeal shockwave terapi yani ESWT tedavisinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, ESWT nedir? Kimlere yapılır? Hangi hastalıklarda faydalıdır? Hadi gelin bugün derinlemesine bunları anlatalım. Şimdi ESWT aslında bunun tarihsel olarak gelişi ESWL dediğimiz böbrek taşı kırma cihazları var ya, hatırladınız mı? Eskiden böyle ses dalgalarıyla, şok dalgalarıyla böbrek taşlarını kırardık. Şimdiki flexible URS'ler, lazer teknolojileri, kapalı ameliyatlar olmadan önce böbrekteki taşlara ulaşamazdık. O zaman onları şok dalgalarıyla kırmaya çalışırdık. Aslında ESWT dediğimiz tedavi ESWL'nin 100 kat küçültülmüşü. Evet, mantığı aynı. Bir akım kaynağı var. Bu elektromanyetik ya da elektrohidrolik şok dalgası oluşturuyor ve bu şok dalgası dokudaki mikro travmaları yaparak yeniden bir iyileşme sağlıyor. Bakın çok bilimsel anlattım. Neymiş demek ki? ESWT hangi dokuya yapılırsa yapılsın o dokuda rejenerasyon sağlıyor. Biz ürologlar da ESWT'yi özellikle erektil disfonksiyon yani sertleşme bozukluğunun tedavisinde kullanıyoruz. Gerçekten kalıcı bir tedavi. Hepinizin ilk aklına gelen soru bu. ESWT tedavisi kalıcı mı? ESWT tedavisi kalıcı. Fakat yaşlanmayla birlikte zaten vücut yaşlandığından mütevellit bir ereksiyon kaybınız oluyor. Bunun için olmuş olduğunuz ESWT tedavisinin yararını ileride azaldığını hissedebilirsiniz. Bunun sebebi aslında yaş almanız veya şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, nörojenik bir hastalığınız varsa bunların tetiklenmesiyle yeni hasarlar oluşumundan ESWT'den aldığınız yararı kaybediyorsunuz. Bunu böyle bilelim. Çünkü hiçbirimiz 19-20 yaşında genç, yağız, delikanlı olarak bu hayatta kalmıyoruz. Peki 4 ana başlık altında kullanıyoruz biz ürolojide. Adamın hiçbir sıkıntısı yok. Gerçekten hiçbir sıkıntısı yok. Biz ona sırf cinsel performansını arttırsın ve onun kendine olan özgüveni tamamen tavan olsun diye ESWT tedavisi yapabiliriz. Bu tarz hastalara yapacağımız ESWT tedavisi hasta olanlara yapmış olduğumuz ESWT tedavisine dozaj olarak çok çok düşük geliyor. Çünkü onlar zaten hasta değil, cinsel performans arttırmak için bu işlemi yapıyorlar. Diğer endikasyonu gerçekten erektil disfonksiyonu olanlar. Yani sertleşme bozukluğu olanlar. Şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, nörojenik hastalıklar, arteriyel yetmezlikler, venöz yetmezlikler ve bunun gibi daha niceleri. Bazen sadece sigara içimi bile damarların yapısını bozduğundan dolayı ereksiyon kalitenizi düşürür bir faktör. Ereksiyon kalitenizin ne için düştüğünü anlamak zaten hekimlerin işi. Tanıyı koyduktan sonra ereksiyon bozukluğunda yapmış olduğumuz ESWT'yi 6 seans, 12 seans, 18 seans durumun ciddiyetine göre hastaya öneriyoruz. Peki durumun ciddiyetini nasıl anlıyorsunuz diye bir soru kafanızda belirebilir. Haklı olarak onu da Uluslararası Cinsel İşlev İndeks Formu dediğimiz bazı kilit soruları sorduğumuz muayenede anlıyoruz. Muayenede biz size bazı sorular soruyoruz. En son tatmin edici cinsel ilişkiyi ne zaman yaşadın? Sabah ereksiyonlarını en son ne zaman gördün? Son 6 ay içerisinde sabah ereksiyonun oluyor mu? Vajinaya girdikten sonra ereksiyon kaybı yaşıyor musun? Vajinaya girdikten sonra his kaybı yaşıyor musun? Gibi kısaltılmış formu 5, uzun orijinal formu 20 olan anketlerdeki bilimsel kanıtlanmış formlardaki normogramlardaki soruları size muayenede yöneltiyoruz aslında. Tabii sizinle konuşurken sanki iki arkadaşmış gibi bu soruları soruyoruz ama bizim için bu soruların değeri önemli. Neden? Orada hafif ereksiyon bozukluğu, hafif orta ereksiyon bozukluğu, orta ereksiyon bozukluğu, ağır ereksiyon bozukluğu tanısını koyup ona göre tedavinizi planlıyoruz. ESWT tedavisinin yararlı olabilmesi için en azından bazı parametrelerin bu testlerde olumlu çıkması lazım. Ve bunun sayesinde size 6 seans, 12 seans ya da 18 seans öneriyoruz. Haftalık 2 kez, 3 kez gelmeyle, mümkünse her gün gelmeyle biz bu tedavilerimizi tamamlıyoruz. Burada ama şunu unutmamanız lazım. Yaptığınız en büyük hata bu. Ben ESWT tedavisi yaptıktan sonra sanki elimde sihirli bir değnek varmış gibi sizin kafanıza dokundurup evet bundan sonra şövalyesin, artık her yer senin demiyorum. ESWT'deki yararınızı alabilmeniz için 45 ila 60 güne ihtiyacımız var. Neden? Çünkü dokunun onarım süresi, yeni damarların oluşması, bu yeni damarların birbirleriyle anastomaz yapması, yani bağlantı kurması 45 ila 60 gün sürüyor. Size yapılan ESWT tedavisinin endikasyonu ne olursa olsun, seans sayısı ne olursa olsun yararını 45 ila 60 gün sonra göreceksiniz. Bunu hiç unutmayın. Peki 45 ila 60 gün sonra yararını gördünüz. Hocam gerçekten mükemmel oldu. Size gelmeden önce 10 üzerinden 3'tüm. 10 maksimum performans diyelim. Benim performansım 3'tü. Şimdi 3 ay sonra, 2 ay sonra 10 üzerinden 5 oldu, 6 oldum. Acaba bu tedaviyi tekrarlayabilir miyiz noktasında da tedaviyi tabii ki tekrarlamamız gerekiyor. Niye? Tedaviyi tekrarladıkça alacağımız yarar oranı giderek artıyor. O zaman her 3 ayda bir aslında ESWT tedavisi tekrarlanabilir bir tedavi. Yan etkisi yok. Neredeyse hiç yok. İkincisi, maliyetleri diğer tedavilerin, ameliyatların, kök hücre tedavilerinin ve diğerlerinin yanında bir tık daha iyi, yani ekonomik sınıfta bir tedavi diyebiliriz. Bunun için tekrarlanınca da efikasitesi yani etkisi artıyorsa o zaman ESWT tedavisi herhalde çağın en güzel tedavilerinden biri.
Gelelim ESWT'nin diğer endikasyonlarına. İlk ikisini anlattık. Hiçbir hastalığı olmayanlarda cinsel performansı arttırmak için demiştik. Ereksiyon bozukluğu olanlarda hafif, hafif orta, orta, ağıra göre yapabiliriz demiştik. Üçüncü endikasyonu Peyronie hastalığı. Hadi şimdi bu Peyronie ne idi? Eski videoları izlemeyen Peyronie hastalığının ne olduğunu bilmiyor. Onun için kısaca bir Peyronie hastalığından da arada bahsetmek istiyorum. Peyronie hastalığı penisin mikrotravmaları sonucunda genellikle yaşlılık çağında gözüken, aslında corpus cavernosum dediğimiz yapıların halk arasında kireçlenme, bizde kalsifikasyon dediğimiz ve penisi eğen, aynı zamanda ereksiyon bozukluğuna sebep veren ağrılı da dönemi olan bir hastalık. Her zaman anlattığım gibi ilk 12 ila 18 ay, yani Peyronie'nin akut döneminde cerrahi müdahale yapmıyoruz. Çünkü akut dönemde cerrahi müdahale yapıldığında akut dönem devam ettiği için cerrahi müdahaleden sonra da hala hasta penisinde kalsifikasyonları görüp ve yeni eğrilmeleri görebiliyor. Ağrısız dönemde cerrahi müdahale yaptığımızı biliyorsunuz. Zaten ağrısız dönem Peyronie'nin tedavisi ameliyat. Bunu bir kenara koyduk. Bizim ESWT tedavisi akut dönemdeki Peyronie hastalarının hem ağrısına hem de plakların dejenerasyonuna, yani plakların yok olmasına yardımcı oluyor. Bunu Doktor Doğukan Sökmen olarak söyleyemiyorum. Avrupa Üroloji Guideline'ları söylüyor. Her zaman guideline'a bağımlı, bilimsel veriye bağımlı konuştuğumu beni takip edenler bilir. Hafif İngilizceniz varsa Avrupa Üroloji Guideline'ında akut dönemde Peyronie hastalığında ESWT tedavisinin yeri olduğunu ve rekomande edildiğini okuyabilirsiniz. Demek ki akut dönemde Peyronie hastalığında plakların üzerine yapılan ESWT hem ağrının gitmesinde hem de plakların dejenerasyonunda yardımcı. Bir de dördüncü endikasyonu var. O da kronik pelvik ağrı sendromu. Kronik prostatit ya da kronik prostatizmden dolayı takip ettiğim hastalar bilir. Çünkü ben kronik prostatitte mutlaka ve mutlaka bakteriyel de olsa, non-bakteriyel de olsa ESWT tedavisini hastalarıma uyguluyorum. Uygulayacağım, uygulamaya da devam edeceğim. Neden? Çünkü ESWT periprostatik alandaki hem prostat üstündeki hem prostatın lateralindeki kaslardaki ödem ve enflamasyonu azaltıcı yapıların artışına sebep olur ve böylelikle aynı her zaman benzettiğim prostatın romatizması gibi durumdan sizi kalıcı olarak kurtarmaya yarayan elimizdeki en büyük silahtır. Bu cümleyi çok net hatırlıyorum. O zaman şimdi ismini vermek istemiyorum ama İstanbul'un çok A+ lüks bir hastanesinde çalışıyordum. İlk bunu savunduğumda kronik prostatitte ESWT tedavisi çok iyi geliyor dediğimde tepki çeken tüm hekim arkadaşlarım da dahil şu an kronik prostatit ya da kronik pelvik ağrı sendromunda ESWT'yi tedavi protokollerine koydular. Neden? Çünkü dünya koydu. Onlar da dünyaya ayak uydurdular. Bu konuda da çok mütevazi davranamayacağım. Eğer onların da gelişimine ve doğruyu bulmalarına katkım olduysa gurur verici durum. Demek ki kronik pelvik ağrı sendromunda ya da eski adıyla kronik prostatitte ESWT zaten bizim en önemli silahlarımızdan biri. Evet, bu 4 endikasyonda ESWT tedavisi tekrarlanabilir, maliyeti ucuz, herhangi bir yan etkisi olmayan ve etkisi çok yüksek bir tedavi. Onun için ESWT lafını duyduğunuzda irkilmenize, korkmanıza gerek yok. Ağrısız, herhangi bir anestezi ihtiyacı olmayan, hastaneye yatış gerektirmeyen, çok fazla zamanınızı almayan ve size gerçekten sağlığınıza kavuşturan mükemmel bir tedavidir ESWT. ESWT'nin ürolojik dışı da yaklaşık 58 tane endikasyonda kullanımı var. Zamanım oldukça sizlere diğer endikasyonlarından da bahsedeceğim. Bahsedince mesela geçenlerde kadın doğum konularından bir tanesinden bahsettim. Hemen jinekolog arkadaşlar hayır kadın doğumu sen anlatma dediler. Okey, fizik tedavi konularından bahsedeceğim yüksek ihtimal. O zaman da fizik tedavici arkadaşlar tepki gösterecektir. Ama unutmayalım, her uzman doktor sonuçta pratisyen hekimdir. Çünkü bizim amacımız koruyucu hekimlik. Hepimiz aile hekimiyiz en nihayetinde. Andro Expertise Erkek Sağlığı ve Estetiği Merkezi'nden sizlere seslendim. Andro Expertise ekibi olarak her türlü ürolojik ve estetik ihtiyacınızda yanınızdayız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.